Şöyle hocam.
Çok güzel. <laughs>
Saymayı yapınca hocam hoşuma gitti.
Güzel. Ay ben bunları pek sevdim. Kaldırıp. Bak böyle de olabiliyor.
Ben işte. Ben dedim sana.
Aa, dakika bir gol bir. Semi oldum. Ha, yes.
Ben hiperaktif olduğum için pek olmuyor.
Yes. Bakalım ben nasıl yapacağım. Şuraya ulaşacağım.
Evet.
Hocam çift misketle falan yapıyoruz biz.
3 miskete falan.
Dereceliyorsun yani. Yes. Getirin şeyleri.
3 koyayım mı 2 mi?
İşte 3 koy şimdilik.
Peki.
Yani şey.
Onları
Yeah.
Burada öğretmen yönerge verebilir ya da kendimiz istediğimiz gibi de yapabilirim. Örneğin sarı dediğimde bu parmaktaki sarı renkle bu parmaktaki sarı rengi ilgili yerlere koymamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yeşil. Çok kolay değil aslında.
Evet.
Mavi.
Evet.
Kırmızı.
Evet.
Turuncu. <laughs> Böyle hocam.
Evet. Güzel.
Böyle kartlarım var.
Hı hı. Şöyle yapacağım.
Evet.
Tamam.
Bilmiyorum. O zaman
O zaman bunlar tekrar her defasında yeniden gelecek.
Hı hı.
ben çok
Altta. Şöyle.
Evet.
Evet. Mor, yeşil. Böyle.
Ve kırmızı olacak.
Şöyle. Orta parmağımla şu ve şu mesela. Şöyle. Şöyle. Son parmağımla da şöyle. Bütün parmakları kullanarak yani.
Hmm. Bu arada çok da şey değil yani gayet bence iyi.
Hocam bir de şunu düşündüm. Şu takayım.
Ha.
Bu beyaz.
Şöyle şöyle.
Evet.
E bu ne olacak böyle? Ha şöyle yapmak zorundayım.
Bir şey değil mi? Aslında o kadar da şey değil de zor değildi.
Evet.
Bunlar aslında küçük yaşa daha şey oluyor. Çünkü daha geniş ya.
Şey tutamaz diye düşündüm hani daha büyük elleri küçük diye.
Daha rahat hareket. Aa, burası açısından tutar. İki yaş grubu da tutar.
Bu da sağ sol materyali.
Şimdi dur bakalım. Çektiğiniz videoları bana atıyorsunuz Dilara'cığım. Vallahi hem çok güzel hem şöyle acaba elleri hani şuraya girebilecek mi dedim.
Aha, ona göre büyüklüğü. Orada ufak kalktığı için takılma yaşıyor. Şu.
Bu.